Allah sonsuz güzellikleri sanatının içinde yaratandır. Yeryüzündeki canlı ya da cansız her varlıkta sonsuz bir aklın, üstün bir ilmin kanıtlarına rastlarız. Kuşkusuz hepsi Yüce Allah'ın alim, her şeyi çok iyi bilen sıfatının tecellileridir. Detaylardaki muhteşem sanatsa göz kamaştırıcıdır. Allah'ın sani sıfatı, yarattığı her şeyde son derece estetik görünüm, kusursuzluk, ince ve benzersiz bir sanat olarak yansır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı yapısıdır bu. Şüphesiz O, işlediklerinizden haberdardır. Neml Suresi 88. Ayet. İnsan bedeni Allah'ın üstün sanatının bir göstergesidir. İnsan yüzünde ve tüm vücudumuzda güzelliği ve uyumu sağlayan altın bir oran vardır. Altın oran daha birçok canlıda da görülür. Ressamlar da tablolarında bu altın oranı kullanırlar. Allah birbirinden çok farklı canlılarda benzersiz sanatını yansıtacak detaylar var etmiştir. Bir kuşun kanadında, bir çiçeğin yapraklarında veya derin denizler altındaki canlılarda çok farklı binlerce renk tonu ve detay vardır. Allah milyonlarca çeşit canlıyı bir örnek edinmeksizin yaratandır. Allah bu denli farklı görünümde ancak her biri son derece estetik olan eserlerini göz önüne sererek sanatındaki sonsuzluğu tüm insanlara gösterir. Dileseydi her canlıdan yalnızca birkaç çeşitte yaratabilirdi. Çok fazla çeşit yaratarak insanları hayran bırakacak, gücünü kavratacak muhteşem yaratma sanatını sergiler. Ve insan baktığı her yerde, her santimetre karede bu sanatın örneklerini görür. Allah kusursuzca var edendir. Allah en güzel surette yarattığı insana estetikten zevk almayı da öğretmiştir. İnsan canlıların içinde güzel kavramının bilincindeki tek varlıktır. Kur'an'ın işaretiyle Allah'ın sanatıyla yarattığı estetik, güzellik ve inceliğe dair pek çok detay müminlere istek uyandırır. Allah'ın insanlar için yarattığı tüm nimetler Kur'an'da şeytandan Allah'a sığınırım, dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet günü ise yalnızca onlarındır. Araf suresi 32. ayetiyle haber verilir. Kur'an'ın haber verdiği gibi yeryüzündeki tüm incelik ve güzellikler onları takdir edebilen, detaylarını görebilen inananlar içindir. Allah ahirette müminlere daha da mükemmellerini müjdelemektedir. Var olan her güzellik onu var edenin ürünüdür. Bu yüzden inanan insan güzellikten etkilenir, Rabbini hamd eder, ona şükreder ve gördüğü her güzellik Allah'a daha da yakınlaşmasına vesile olur. Rabbimizin benzersiz